Çok garip videolar var ya link odasında.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Mesela bu anneme tereyağı makinesi aldık.
Evet, ben Orhun Topkaya, kanalımıza hoş geldiniz.
Babam şaşırdı.
Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Evet. Şöyle yayık makinesi aldık arkadaşlar.
Ne?
Yoğurttan tereyağı yapacağız birazdan. Yoğurtlarımız hazır. Hepsi hazır. Annem sürekli bu makineyi istiyordu. Bugüne nasipmiş. Birazdan kutu açılımını yaparak içine yoğurdu koyarak tereyağı çıkarmaya başlayacağız. Ama öncelikle bütün İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun arkadaşlar. Rabbim sofralarınıza bolluk bereket versin. Büyük ihtimalle ilk iftarda izleyeceksiniz bu videoyu. Bir iki gün önceden çekiyoruz. Bizde de iftar
Pog yayık mı? Ben nasıl çalıştığını merak ettim ha.
Adım 487305 diyor ki yayık makinesi ıcan.
lıkıdık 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 sallıyorlar. Tereyağı yapacağız.
Lıgıdık lıgıdık.
Yani önceden hani böyle lıkıdık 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 sallıyorlarmış ya.
Ne?
Şeyde.
Ne?
Kutularda falan kavanozlarda yapardık.
Kutularda.
Şimdi kolayını
Hep bir Amerikan şakası makinesi var ya, böyle adam oturuyor. Korkunç bir filmde de var böyle. Tık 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 tık. Kadın onunla. O da tereyağı için değil mi o makinede? Ne onun adı? Çok kötü şaka olan ha. Tereyağı da o da galiba. Çok tatsız ya. Abi ne yapıyorsun?
inşallah bunda
Kiral. Bir sus ya.
Evet. Bakalım. Şöyle.
Wow.
Şöyle açalım arkadaşlar.
Wow.
20 litre kapasiteli bir makine.
Bu ne oğlum?
Biz bunu Trendyol'dan götürdük. 499 lira mıydı anne?
Evet, aynen.
499 liraya elimize ulaştı Seyit Gazi'den. Ben bunu konteyner almaya gittiğim zaman Seyit Gazi'ye gelmişti.
Nasıl çalışıyor ki acaba?
Oradan aldık. Önce bir için temizleyelim anne.
The salami
Evet, yıkayalım onu, bir durulayalım temizce.
Evet. Ev elektriğine 220 ile çalışıyor.
The salami.
20 litre kapasitesi var. Şöyle kameramızı yakına getirelim. Bakın göstereyim.
O senin yerine yoğurdu çalkalıyor ve tereyağı yapıyor. İnanılmaz.
Acayip şekilde tereyağı tüketir yani. Şöyle bismillah.
Onu tereyağı düşürüyor işte.
Allah Allah.
Böyle.
Nükleer reaktör mü?
Neyse.
İnşallah.
Chat gerçekten yani bu nasıl nükleer reaktör ya?
Bazen böyle
Oğlum nükleer reaktör de değil, o kadar da değil yani chat ya. Hani o kadar da değil yani ya.
icatlar yapıyordum. Kendimiz mi yapaydık? Ne yapaydık? Tereyağı makinesi. Neyse neyse. Şimdi hadi yoğurdu koyalım içine.
Tamam.
Evet.
İleri teknoloji abi. Sahbaz tereyağı makinesi mi gerçekten yani? Bizim şaşırma noktamız bu mu chat? Hani sahbaz tereyağı makinesi mi? Biz o hani biz niye buna böyle uzaylı görmüş gibi şaşırıyoruz ki yani? Nükleer reaktör nasıl ya chat? Nükleer reaktör Yani nükleer reaktör de böyle bir şey yani. Çöp ya. Şahbaz tereyağı makinesine ben sadece hani ben de biraz şaşırdım, hani wow falan dedim de acaba bizim mi çıtamız çok düşük yani?
Şöyle yoğurdumuzu getirelim.
Dolardan sonra geldiğimiz nokta bu olmamalı ya.
Aslında bu
Tereyağı makinesine teknoloji. Şu fotoğrafın dandikliğine bakar mısın zaten? Hani inek otluyor PNG.
makine kimin işine yarayacak biliyor musun? Babamın işine yarayacak.
Dünyanın en düz makinesi galiba ya.
Babam bizim tereyağı canavarıdır.
Diyeceğim. <laughs> Yani dandik değildir. Ama hani estetik bir makine de değil yani.
Kavram da diyor ki nükleer reaktörün de pek bir olayı yok ki atom parçalayıp çıkan ısıda su buharlaştırıyor tatsi.
İşte yani. Yani tabii canım, zaten orada olayın hepsi tabii yani, evet.
Abi. Evet. Şöyle. Şöyle kesme kesme. Tuğla gibi ha. O burası doğmazsa sıçrayacak.
Orhun
<laughs> Bunu izlemek istiyorum.
Hadi bakalım. Bunu böylece döküyor muyuz şimdi?
Abi hangi makine estetik ki? Kardeş. Estetik makinelerden konuşmaya başlarsak susamayız bak. Şimdi öncelikle arabalar estetik. Bir makine teknik olarak. Ama böyle endüstriyel bir makine olacaksa yani sana tavsiyem Bosch GSB 16 RE 750 Watt profesyonel darbeli matkap öneriyorum açıkçası hani. Hani estetiklik konusunda kıvrımları ve gücünü baktığın zaman anlayabilme olarak bence estetik açıkçası. Neyse.
Dökelim.
Hadi.
Neyse.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel bakalım anne.
Yoğurt dökeceğiz şimdi.
Yüzümüze
Oğlum yoğurttan nasıl tereyağı alıyor ya?
Sıçrar mı acaba?
sıçramaz herhalde.
Bu bence yani bu bir bug yani. Bu yanlış olmaması lazım. Sütten yoğurt, tereyağı, bunların olmaması gerekiyor bence açıkçası.
Anne
Bu bence bir hayat bug'ı.
ya olmazsa sıçrayacak.
Hiç yani yanlış hissettiriyor. Yani kaşar peynir çıkıyor sütten.
Sıçrayacak oğlum. Bir dakika.
Dur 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 dur, sıçramaz sıçramaz. Sen yoğurdu bir çek.
Çok gerçekten yani.
Bak bak bak. Şey gibi çıkıyor.
Mesela yoğurdu yapmak için yoğurt gerekiyor. İlk yoğurdu nasıl yapmışlar o zaman? Ha?
Kesme kesme çıkıyor arkadaşlar.
Ha?
Evet.
Rezillik, saçmalık.
Yavaş yavaş dökerim anne.
Yavaş yavaş boşalt madem de.
Ya olmazsa. <laughs> Diğer tencereleri de
Döksek diyorum ben. Bir tencere.
Marketten mi almışlar ilk yoğurdu?
Yok.
mantıre. Sen şey mi alayım?
Vay be.
Akşam.
Şunu da döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Onca yoğurdu
Bu ne kadar tereyağı olacak ki?
Evet, şeye kadar geldi.
Bu daha çok Remta 85 model 4 demlikli LPG'li çay kazanı 58 litre artı 4 demlik. Ha. Valla benim de gerçekten çok sevdiğim bir model. Remta 85 model 4 demlikli LPG'li çay kazanı 58 litre artı 4 adet demliklik versiyonu. 4 adet demlikli olması özellikle ben de çok seviyorum yani. Mükemmel bir makine. Öf. Estet gerçekten hani 5 tane üst üste reklam mı vermiş? Nasıl reklamlar? Sik gibi mi şu an reklam durumu? <laughs> Tereyağı videosunu bölüyorum ama bir ciddi bir soru sormak için. Sik gibi mi durum? <laughs> Ayıptır söylemesi. Çok affedersiniz. Evet. O zaman sik gibiyse bir dakika durun, bir ayar çekeyim. Şimdi ben bu açıklamayı tekrar yaptım. Twitch Adblocker indirebilirsiniz. Hemen hızlı söylüyorum başım yanmadan. O reklamları engelliyor Twitch'te, haberiniz olsun, şimdiden söylüyorum. Merhabalar. Başım yanarsa bir dakika durun. Ya ben elimden geldiğince ilk giren insanlara reklam çıkartmayacak pozisyona getirmeye çalıştım ama ilk giren insanlara reklam çıkartmayacak pozisyona getirince de normal duran insanlar galiba sabahtan akşama reklam izlemek zorunda kalıyor. Ona bir dakika ayar vereyim. Hatta tereyağı yapılırken direkt
Geldi.
Şimdi bismillahirrahmanirrahim.
ben onu halledeyim. Biraz daha azaltayım.
Tekrardan abi açma kapama düğmesi ve başlattık.
Açıklama.
Oha. Böyle yapması normal mi?
<laughs> Kalsın. Bu yapımız normal.
Abi açma kapama düğmesi ve başlattık. Oha. Böyle yapması normal mi?
Ölme. The salami legs ain't gonna fit, won't fit.
Azıcık su koyalım mı içine? Az bir şey daha su koyacağız. Kapa.
Oğlum bu evde bunu böyle 3 saat falan bunu çalıştır, siktirir gider marketten tereyağı alırım ben. Ya sıçayım ev yapımı tereyağı. Bu ne oğlum? Bunu nasıl duracağım? Bunu nereye koyacaksın ya? Ogre Maker amına koyayım, bu ne? Şimdi chat. Bir saniye, bir reklam azaltması yapıyorum. Moruk. Yani şimdi Azalttım. Ama bu sefer yayına ilk girenlere bayağı bir reklam çıkacak galiba. Ya benim gerçekten tek amacım yayına girildiği anda reklam çıkmasın ya. Dünyanın en gıcık şeyi yani. Onu değiştiremiyorsun işte ya. Bu nasıl bir sistem ya? Ben istemiyorum kardeşim. Hiç reklam çıksın istemiyorum kanalımda ya. Yayına giren adama da reklam çıkmasın ya. YouTube'da var ya. YouTube'da kapayabiliyorsun yani. YouTube'da diyorsun ki ben reklam istemiyorum diyorsun. Ne yanda çıksın ne videoda çıksın. Bu kadar basit yani. Benim kanalım. Ben istemeyebilirim amına koyayım. Hani yayınıma giren adam benim 30 saniye reklam izlemek zorunda kalmasın ya. Çok ekstrem bir şey istediğimi düşünmüyorum yani. Bunun tek yolu da süper trap gerçekten ya. Abi sus silineceksin.
Abi yüzümüz gözümüz.
Ama ya bunu söylemezsem...
Gözümüz ak çıktı dediği gibi.
Abi ben yayıncı olarak değil yani.
Biz bu
Bu benim yayıncı olarak bir sistemim aşamasını geçiyorum. Bu benim izleyici olarak bir sistemim, anladın mı? Ben gece yayın izlemek için oturuyorum. Bir yayıncıya giriyorum. 30 saniye reklam. 30 saniye reklam görünce başkasına gideyim diyorum. Zaten yukarıda ses olsun diye açıyorum o yayıncıyı. Onda da reklam, onda da reklam. Böyle 6 tane yayıncı gezmek zorunda kalıyorsun. En sonunda reklam çıkmayan da takılıyorsun.
işi becereceğiz.
Dur şimdi azıcık tencereleri durlarken hem ılık bir süre az daha üzerine ilave.
İzlediğin şeyler de böyle yapıyor muydu?
Evet, aynen böyle.
Ve hani bunun çözümü de daha fazla
Aynen böyle.
Şimdi arkadaşlar yoğurt
reklam göstermek chat. Bunu çözmek istiyorsam ben size girdiğinizde reklam gelmesini istemiyorsam benim minimum 1,5 dakikalık reklam oynatmam lazım. Yarım saatte bir. O zaman ilk girene reklam vermiyor. Evet, sistem öyle çalışıyor.
tencereleriyle biraz daha ılık su
Abi gerçekten senin yayına her girdiğimde kaçıyorum ilk 30 saniye. İşte onun sebebi çünkü zorlama bir şekilde o reklamı vermen gerekiyor. Dediğim gibi kurtulmak için de öyle bir formülüm. Yayın içinde reklam oynatmazsan o reklam yok olmuyor asla.
ekleyeceğiz. Vallahi bugür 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 yüzümüz gözümüz ayran oldu. Bunda iyi şey olur anne, cacık olur ha.
Evet.
Evet.
İnşallah. Dediğim örtelim kapağını artık.
Sen şunu tut.
Ya.
Süper.
En çok babamın işine yarayacak. Babam bizim tereyağı canavarı diyebilirim. Sofraya hemen hemen tereyağı olmadığına bayağı şey yapar yani. Tereyağı yok, yoğurt yok, süt yok diye.
Tereyağı nerede lan? O babadan mı acaba?
Ben o kadar çok üstüne düşmüyorum. Hani
Bence o babadan ya. Tereyağı olmayınca bir akraban olur ya.
Arthefoc diyor ki soldaki sandalye Abdülhamit'in tahtı mı A9.
Abdülhamit'in tahtı böyle mi o?
var yok ama babam için çok önemli. Sürekli tüketiyor.
<laughs> Bardak.
Onun için de güzel olacak. Bir deneyeceğiz.
Tereyağı nerede lan?
İnşallah beceririz şu anda. Tamam.
Ne kadar tereyağı yiyebilirsin ki ya?
Biraz gerçek.
Bence bu makine yalan amına koyayım.
Ya o yoğurtun şey.
Açtıkları her açtıklarında yoğurt.
Çuval çuval süt alıyorduk biz arkadaşlar. Kazanımızın içi de böyle boşalt. Evet arkadaşlar, şöyle yağımızı elimize aldık.
Bu nasıl tereyağı oğlum?
Yoğurtasından bu kadar bir tereyağı çıktı. Şöyle ben açayım, size bir göstereyim kaç kilogram olduğunu. Şöyle sıfırlayalım. Evet, şöyle 0 kilogram
Oğlum kadın yaşlandı lan, tereyağı olana kadar kadın <laughs> yaşlandı anasını satayım. Nasıl bir makineymiş bu ya?
olduğunu. Şöyle sıfırlayalım.
Kaç sene geçti aradan.
Evet arkadaşlar.
<laughs> What the fuck?
Şöyle şöyle çekersek gözüküyor mu anne, ne kadar?
4 kilo.
445. 4 kilo olsa <laughs>
Ben yok, kamerada öyle görüyorum.
yani ama şu da olabilir. Biz suyundan, havanın sıcaklığından, bizim ineklerimizin sütü de biraz yağlıdır.
Yani
Yoğurdu da fazla yedilerse hemen kapıyı
tereyağını çıkartıp göremedik biz son haline.
tam zamanında yetiştik. Karda bu yağları.
Aha.
Evet, ortalama aynı gibi ya.
Çok ilginç bir tereyağı bu ama.
Aynı aynı.
Hadi 500 gramdan fazla olsun. O zaman 1 kilo tereyağımız çıktı arkadaşlar ikisinden.
Nasıl tereyağı lan bu?
Evet.
Babam merak ediyor. İnanmıyor bana, 6 kilo çıkar diye.
Ol ya Rabbi.
5 kilo çıkması lazım diye.
Ya hiç baban giymiş böyle şey.
<laughs> Hadi bakalım.
Onu koyarsın bir yağ çalkarsın o kadar yağ çıkar.
5 kilo çıkmaz mı?
Çıkmaz vallahi.
Babam 5 kilo
Egeli teyze
Aa, sen
çıkması lazım de.
konuşması duydum.
babana bakma.
Niye?
Aa,
Abi bu tereyağı bok gibi kokuyor. Ayıp değil mi lan o kadar yaptılar 2 saat boyunca.
hayır, o baban onun içine giymeye ki.
<laughs>
Onun içine giymeyen bilmez.
Benim anneannem lan bu. Aynı anneannem gibi konuşuyor.
Evet.
Kararından bilirsin yağın ne çıkacağını.
Kanka sen ne yapıyorsun ya? Sıkıldıysan git içeri. Burada puslu kaldın. Minecraft'tan ev yaptın.
25
O sarı tereyağları gıd boyası. Olur mu ya orijinal tereyağı dediğin öyle olur.
28 kilo süt ne kadar? Babama birazcık deneme şöyle bir yapalım bakalım ne diyecek. Yoğurttan tereyağı. Şöyle çıtır ekmeğin üstüne. Sence nasıl?
İyi olmuş Orhun.
He?
<laughs> Tereyağı canavarı. <laughs> Çok beğenmedi gibi.
Ninem de hiç baban ninen baban görmemiş mi diyor.
<laughs>
O kadar anca çıkar diyor. Yani normalmiş bu kadar çıkması baba. Sence nasıl?
İyi olmuş Orhun.
He?
İyi olmuş oğul.
İyi olmuş.
<laughs> Tam böyle. Şey,
Yoğurttan tereyağı. Şöyle çıtır ekmeğin üstüne.
<laughs> emotionless gerçekten ya.
Şöyle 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 hemen babama götürelim. Evet baba. Ninem de hiç baban ninen baban görmemiş mi diyor. O kadar anca çıkar diyor. Yani normalmiş bu kadar çıkması baba. Sence nasıl?
İyi olmuş Orhun.
He?
İyi olmuş.
Baba nasıl?
Çok iyi olmuş Orhun.
Evet, şöyle birazcık da attı babam. Arkadaşlar tereyağına ekmek hazırladık. Şimdi ninemin dediği gibi çok çıkmıyormuş. O da normal zaten.
Ya makine iyi.
Bir de hava soğuk Orhan. Ondan
Bence bir şey diyeyim mi? Hiç güzel bir tereyağı olmadı o. Video güzel ama. Video güzeldi. Bir şey diyeceğim. Annem niye içeride benim yayınımı izliyor? Oyun bile indiremiyorum ben. Annem içeride de yayını izliyor. Ben bir anne lütfen yayını izleme diyeceğim. Çünkü içerideyim zaten. 5 dakika.